PaTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Atlas Çağlayan'ın annesiyle telefonda görüştü. Bu olayın takipçisiyiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş Güngören ilçesinde aralarında çocukların da bulunduğu iki grup arasında yan bakma nedeniyle çıkan kavgada hayatını kaybeden 17 yaşındaki Atlas Çağlayan'ın ailesine evine ziyarete giderek başsağlığı diledi. Ziyarette Bakan Göktaş, Başkan Erdoğan'ı telefonla arayarak acılı anne Gülhan Ünlü ile görüştürdü. Aileye sabırlar dileyen Başkan Erdoğan, Kadıköy'deki bıçaklı saldırıda hayatını kaybeden 14 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi olayını da hatırlatarak "Atlas beni kalpten yaraladı. Dün kabine toplantısında bu işin sonuna kadar peşinde olma kararlılığında olduğumuzu bakan arkadaşlarımın hepsine söyledim. Ayrıca daha sonra basın toplantısında da bunu açıkladım. Bunun takipçisiyiz. Hafta sonu İstanbul'a geldiğimde sizleri ziyaret etmek isterim. Atlas ne kadar güzel bir evlat. Mekanı cennet olsun inşallah. Allah sabırlar versin. Bize ne düşüyorsa Mahinur Hanım da her an yanınızda olacak. Allah sabrınızı arttırsın" dedi.